İsmim Abdi Algör. 1933 doğumluyum. Oturduğum yer Cankurtaran. Çoluğum çocuğum benim yanımda değiller, ayrılar. Herkes kendi derdinde, kendi işinde uğraşıyorlar. Ben önceden Türk sinemasında yardımcı aktördüm. Efendim Kemal Sunal'ın bir sahte kabadayı, efendim şeylerden, yani çok filmlerde oynadık ama en çok filmim Kemal Sunal'dı. Dövüş sahnelerinde. Türk sinemasını biz şey yaptık, bizlerse hiçbir şey olamadık. Ya Cankurtaran'da aşağı yukarı 76 senedir bu muhitin adamıyız. Cankurtaran hep aynı, hep aynı durum. Değişen bir şey yok. Neyi farklı burada işte? Muhiti yani. Komşularımız, şeylerimiz, bunlar böyle bir insanlar. Çoğu zaten filmler burada geçiyor ve diğer arkadaşlarımız bu muhitte geliyor. Türk sineması çok değişen bir şey oldu ama bizi takdir eden olmadı. Bizlerse öyle kaldık gittik işte. Buna da şükürler olsun.